Talas Belediyesi olarak kültür sanat faaliyetlerine aralıksız devam ediyoruz. Burası üç yüz altmış tesisleri dediğimiz yerde, evet, bir taraftan sinema gösterileri, bir taraftan da konserlerimiz devam ediyor. Burası her gün dolup taşan bir alanımız.
O küskün yüzün gayrı gülsün canım. Gülerek gülerek gel bana gel. Aşk için ölmeli aşk o zaman. Aşk için ölmeli aşk o zaman.
Talas Belediyesi'ne bu konser için çok teşekkür ederiz. Süper.
Çok eğlenceli, teşekkür ederiz. Çok eğlendik.
Çok eğlenceli geçiyor.
Talas Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir konserdi, çok güzel geçiyor.